İyi pişiyor yavaş yavaş.
Yasemin Hanım, kolaylar gelsin.
Efendim. Sağ olasın. Şu ne durumda?
Mis gibi yemeklerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Of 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 of.
Yavaş yavaş pişsin. İçi güzel pişsin.
Dinlene dinlene pişsin, evet.
Evet.
Bugün neler yaptık?
Bugün tarhana çorbası yaptık mis gibi.
Dumanı üstünde.
Ve yanında makarna yaptık.
Burgu makarna salçalı arkadaşlar.
Ee, salçalı. Ve dolma biberimiz var. Ve servis yaptık. Şöyle güzel güzel mis gibi de kokuyor. Ve yanında yoğurdumuz var.
Dolmanın yanına en yakışanlarından.
Evet. Dolmamız var. Yiyen herkese afiyet olsun. Ve su kazası, kazası geçirdim.
<laughs> İş kazası. <laughs>
İş kazası, suda yıkandım resmen. Çeşmenin başı koptu. Üstüm başım su oldu. Islandım, üşüdüm.
Hala yalnız üstünüz ıslak, değiştirseniz mi diyorum.
<laughs> Ama çeşmeyi de kendim tamir ettim.
Evet, gerçekten artık <laughs> elimizde kala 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 usta da olduk. <laughs>
Yani vallahi yiyen herkese afiyet olsun.
Ey. Afiyet olsun.
Sincan'daki
Pınar arkadaşımıza
Pınar arkadaşımıza da kolay gelsin.
selamlar.
Selamlar.
Öpüyoruz onu çok çok.
Evet, çok selamlar.
Bizi her zaman takip edip beğeniyor. Lütfen siz de takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Pınar Hanım'a da.
Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.